Merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün üç artı sıfır Blitz temposunda bir iki maç atacağım. Biraz hızlı bir tempoda girmek istedim. Sarı atalım. D dörtten baskı kurmak istiyorum. Takaslayalım şöyle. Atını kaçsın. Takaslayalım. E dört piyonunu tutmuş olalım. Eğer filiyle alırsa fil çiftiyle oyun sonuna fil çiftiyle oynamış olacağız. Bizim avantajımız olacak. Tamam, güzel. Rokunu bozmuş olduk. Hmm, filiyle kapamayı tercih etti. Atını ve aynı zamanda B yediyi isteyelim. Şu an konum olarak çok üstünmüşüm gibi duruyor. İnanılmaz üstünmüşüm gibi duruyor. Ee, filini alalım. Atı istekte F yedi istiyorum. Ee, D biri tutuyorum. Şu an F sekizdeki kalesini istiyorum ve D birdeki atı istiyorum. Evet, rakip adına çok sıkıntılı konumlar şu an. Ha, direkt fille de alabiliyordum. Niye almadıysam. Evet, rakip direkt terk etti. Çizimimizi kesmeden ikinci maça geçelim. Bu sefer biraz daha farklı oynamak istiyorum önceki maçtan açılış konusunda. Bu arada açılışlar konusunda pek bir bilgim yok. E, oyun sonu çalışmayı daha çok seviyorum. Oyun sonuna daha çok önem veriyorum açılışlardan şahsen. Hoş, her ne kadar oyun sonunda da <laughs> pek yetenekli olmasam da. Bu arada kalem düştü. Rakip görmedi. Hızlı oyunun cazibeleri mi, güzellikleri diyelim. Rakip de göremedi, biz de göremedik. H birdeki kaleyi kurtardık şimdi. Tempo kazanıyorum şu an. Taş gelişip. Hmm.
İleride H altı vurabilirim filmi. Filmi H altıya vurabilirim. Ee, ne yapsak? G dörtteki piyonumu alırsa işime gelir ama almadı. Bu tabii ki de piyonunu almayacağım. Kalesiyle rahatsız edecek çünkü vezirimi. Fedayı patlatacağım. Ee, beyaz filim H yediye bakıyor. Onun için o fedayı alması çok sıkıntı yaratır onun adına. Yanlış taş geldi. Mat ve mat oldu. Atı gelmesi gerekiyordu. Hemen bir maç daha atalım seriden. Evet, video dört dakika oldu ve iki maç bitmiş oldu. Bakalım. Güzel, rakip farklı bir açılışla geldi. Seviyorum böyle farklı varyantlarda oynamayı. Açmazı alalım. Filimizi çıkalım. H ikiye bakış, H ikiye bakışımız var şu an inceden bir. Şu an G dörtteki filmi atına vurmak istiyorum adamın. Yer mi yemez mi hesabı. Eğer H üç sürerse piyonu belki filimle alabilirim. Ya feda yapabilirim belki. Evet, şu an filmi alamıyor. Çünkü mat oluyor direkt. Aynen öyle. Bunu da alalım. Şu an bayağı öndeyiz. Mat istiyorum şu anda. Eğer F dört sürerse e, E üçteki fili boşta kalıyor. Hı hı. E üçteki filini açarak bir tehlike yaratamıyor. E, vezirim adına gördüğüm kadarıyla. Eğer rakip D altıdaki filmi alırsa H üçteki piyonu alıp mat isteyeceğim G ikiden. Ve şu an matı tutamıyor galiba gördüğüm kadarıyla. <laughs> Bu rakibi de kandırmış olduk böylelikle.
Evet, rakip terk etti. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu ufak bir aksaklıktan dolayı kesip iki parti şeklinde yayınlamam gerekti. Şu an ikinci parti çekiyorum. Ee, bu sefer direkt merkeze ele geçirmek yerine ani bir ok atma girişiminde bulundum. Şöyle hemen taşlarımızı kırışalım. Kalite verdik, farkındayım. Ama bu noktada gelişim olarak üstün kaldığımı düşünüyorum şu an. Çok hızlı oynadık zaten, her şey bir anda gelişti. Hmm, rakip de çok güzel oynadı burada, bu noktada. Evet. Yani E dördü alacak. Hem şah çekecek hem fil atı tutacak. O mantıklı bir hamle ama onu oynamadı. Of. Çok güzel bir hamle. Bu maçı yenemezsek harbiden çok üzülürüm. Bu maçı bir yenmemiz lazım. Evet, E beş sürelim bakalım. Atını kendi kendine düşürdü bu arada. Bir anda öne geçtik. Çok hızlı oynandı ya. Bu oyun niye böyle oldu? Şimdi at C beş alacağım. Açarak şah çekmek istiyorum çünkü. Nereye oynasak? Şöyle oynayalım bakalım. At E dört gelelim. Şah çeksem. Hmm. Film alıp kurtulabiliyor o noktada. Neyse, mecbur buraya geleceğiz o zaman.
Atımızı iki taşla tutuyoruz. Bir risk yok onun için. Yani filimizi tutamazsa atımız tutacak o noktada öbür atımızı. Taş takaslamak isteyelim. Direkt atımızı kaçalım. Yani öbür atımızı isteyecek. Çok bariz ne yapmak istediği. Hop. F beşteki piyonu alalım. İki tane atımız var. Rakibin ee, çatal isteklerine çok dikkat etmesi gerekiyor. Tamam. Buradan da bir piyon üstünlük sağladık. Bu takastan. Şu an konum acayip derecede bize dönük durumda. İnşallah güzel değerlendiririz. Hmm. Tamam, piyonu alalım ya. Şah çekme girişimde bulunmamıza gerek yok illa. Karşı taraftan atak girişiminde bulunuruz belki ileride. Hop, şöyle iki piyona birden baskı kuralım. E dörtteki atımızla. Kalesini isteyelim. Tamam, piyonu alalım. Yere dönelim bakalım. Filimizi tutalım. Yani üç tane taşımız var. Ee, bunları güzelce değerlendirip o piyonu da alabiliriz rahatlıkla. Kalesini isteyelim. Evet, uyudu. İlla uyuyacaktı zaten. üç tane taşımız var. İyi, iki saat illa o kaleyi uyurdu. <laughs> Ve tahmin ettiğim gibi de oldu. İnanılmaz zevk aldığım bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, şöyle tekrardan bir analizimizi, analizimizi yapalım. Analiz, analizimizi yapalım. Heh. Oyunun kırılma noktası burasıydı. Rakip e, kalite ve bir piyon öndeydi. Burada sırf atı korumak için şahını yanaştı. Ee, ve taş kaybetti basitçe. Bana göre oyun orada o noktada kırıldı ve hakikaten de çok zevk almamı <laughs> sağladı bu oyunda. Ee, tekrardan izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.